Play. Default. Bu niye gelmiyor? Niye? Gelsin. Oğlum. Oğlum tıklıyorum gelmiyor. Allah Allah. Ha, E'ymiş. E ben nasıl diğer tarafa döndüreceğim? R T E O R T lan Q. Tamam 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 buldum buldum buldum. Şimdi bu iki adamı ne yapayım? Senin eline bir tane silah. Bir dakika, elin niye sabit? G'ye basıp. Aa, Space, tamam, oyunu şu an durdurduk. Elini sabitledim ben seni. Bu silahı aldım. Eline ne yapıyordum? Bir dakika. Pa- pardon pardon özür dilerim. Bir dakika, sakin. Ha, bir dakika. Tutsana. Ha tamam. Bir dakika, ben silah sağ tıklayınca mı ol- oluyor acaba diyecektim. Bir şey oldu. Bir disable collision var. Copy, paste, delete, freeze. Disable collision e, şeyini yok et. İşte ananı yok et. Pardon. Anam. Seks. Ay. Disable collision galiba şeyini. Heh tamam. Şimdi bunu yaptık. Tamam. Ha, bununla eline bağlayayım silah. Bir dakika, sen sen git, zaten ben oyunu durdurmuşum. Heh tamam oldu. Aa mükemmel. Şimdi nasıl ateş ediyorum? Bir dakika. Durdurdum. Aktive et. Yes! Ama onun bir pratik yolu olmalı. Adamlar benim izlediğim videolarda tak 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 tak. Lan! Yaptım. Rastgele tuş bastım. Ee, bir dakika dur. Bütün tuşları deniyorum. Şimdi Q, L olamaz zaten, o spamlama. R değil. T değil. T. Bu ne lan? Lan ne oluyor? Akrobatik hareketler. O. Aa, boynu kırıldı adamın. Oyunu durdurdum. Silahı aldım. Elime şöyle. Bir dakika. Lan. Eline şöyle silah soktum. Pardon. Yapıştır. Lan. Oğlum. Ananı. Oynuyor. Aa lan. Aa, adamın eline fe- bir dakika dur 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 buldum buldum buldum. Silah tutturmayı da buldum, bir dakika. Tamam, senin elini böyle yaptım. Bunu getirdim. F'ye bastım. Yes.
Pardon. Tamam, bir dakika. Şimdi ben bunları Z'ye basıp yok ediyorum. Şimdi ben dövüştürüyorum siz lan. Tamam. Bir dakika dur. Sen buraya geç, sen buraya geç. Hatta kılıç savaşı yapın. Ha, burada canlılar var. Robot canlı mı? De sana bir balta verelim eline. Pardon. Çok kötü bir terim oldu. Sana verdim. Balta. Bir de buradan evet animasyonlarımız var. Cover, siper almak, sit oturmak. Zaten İngilizce biliyorsanız birazcık anlarsınız ama. Sana ne verelim? Bu ne? Ananı avradını. Mükemmel, çok adil bir savaş. Tamam tamam dur. Adil olması için sana da şunu ananı. Hangisi daha büyük? Benimki daha büyük. Pardon, kılıç. Evet. Özür dilerim. Hadi lan. Sal. Oğlum sen de yürü. Buna yürümeyi unuttum. Kılıcı kaldıramıyor. Fight. Lan! Ha, tamam devam devam devam. Hadi saldır. Hurra! Bir dakika öldü. Lan kılıcı niye bıraktı? Ha, doğru öldü adam. Lan kral. Kral tamam. Bak buna böyle yapınca bir dakika şöyle yaparsam ne olur? Ha, o zaman bu bunu kaldıramıyorsa ben robot çağırırım. Bir dakika. Oğlum şu aşağıda modu iniyor galiba. Ha, ben atölyeden mod yüklemiştim anasını avradını ya. Dur. Kral bir sakin ol. Bak şimdi bunu alıyorsun. Götüne sokuyorsun. Oh ananı avradını. Sende de lazer silahı var mı? Varmış. İyi bari. Şurayı doğru. İki elle tutamıyor musun sen silahı? Otistik ha. Olsun olsun devam. Kral. Adamın eli ayrıldı ama. Bir dakika. Oğlum. Adamın çekici kaldıracağı yere çekiç adamı kaldırıyor. Allah! Yanıyor. Söndü. Ya kral şöyle aldanız. Ya robotlara bir şey de olmuyor ki. Biraz daha sürüklenin abi siz. Allah lan. Robotun kolları iptal oldu. Kral felç kaldı adama. Oğlum. <laughs> Bir şey geldi.
Allah'ım beni affet yaptıklarımdan dolayı. Allah'ım bizi verme. Ne abi hayır. Böylece çok uzun olur. Karşıdakine yazık. Oh. Oh. Ama Tamam. Oğlum o organ sesleri çok gerçekçi lan. Şimdi bu kan tankı. Şimdi bakın burada bir tane kan aktarma şeyi, ha bu. Likit kon. Tamam. Seni şuraya. Seni de. Her şeyi karıştırıp bence çok akıllıca. Hayır hayır. Lan. Aa içine de İç. Am olmadı ki böyle. Oğlum silinsene. Lan patladı. Oğlum yanlışlıkla bomba yaptım. Yemin ederim bomba yaptım az önce. Dur. Her şeyden bayağı koyayım. Birinci deneyimiz şöyle. Tamamdır. Şimdi bize bir insan lazım. Bir dakika. Pull. Tamam. Birkaç tane de D N koyalım şuraya. Şimdi kral. Kusura bakma ama ben sana hatta dur şöyle. Seni bir yaralayalım ilk önce. Sen siz Allah bismillah bismillah bismillah. Al, çekil. Çekilin. Ya lan. Adam öldü. Niye patladı? Ya ama bak bir dakika, bunlar mı patlayan şeyler? Evet. Başka hiçbir şey patlamıyor, tamam. Patlayan şey bu. Demek ki bundan enjekte etmeyeceğiz. Ama neyse, ölmeden önce sana enjekte. Niye ölüyorsun oç? Kanı olmayan yerlere şöyle sok bunu. Aa, işe yarıyor lan. Ha, bok yarıyor ama adam öldü. Kral enjekte etme. Adam eriyor lan. Kral iyi misin sen? Değilsin galiba. Allah kahretsin. Adam Arap galiba, patladı. Bir dakika. Abi şun ben şunu, bunlar ne?
Bu ne? E, pardon. E neredeler? Ha şuradalardı, bir dakika pardon. Lan neredeler? Bir dakika. Lan! Allahu Ekber! Burada bir tane şey var. Sen gel. Düş ve patla. Bir dakika düz yap şunu. Ve evet, bilgisayarım çökmeden önceki son seferim. Ha, bir şey olmuyormuş lan. O zaman insanların arasına atalım şöyle. Arkadaşlar sen öldün, sen öldün zaten. İnsanlara ne oluyor acaba onu merak ediyorum. Hop hop hop. Oh, son anda. Sen şöyle gelip bir anda patlamadı. Ha, az önce ben F'ye basmıştım. Gitme gitme. Orospu çocuğu gitme. Amına evladı. Allah'ım. Birine çarpacak orada. <laughs> Çok iyiydi be. Neyse tamam yeter. Allah be. Bak, az önce oyunum kasmamıştı. Bak. A Ama olmuyor böyle bak. E Q E Q E Q spam. Ah, tamam. Hadi bakalım. Dayan da görelim. He? Bir dakika, bu kadar canlı. Bu kadar canlı oyunu. Bir tane robot. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Tamam. Beyler. Bismillah. Ne oldu? Lan. İlk ve son People Playground oynayışım. Like atmazsanız ananıza People Playground gir.